Şu anda deprem oluyor tekrar. Tekrar deprem oluyor şu anda. Bina hatlarından uzaklaşın. Bina hatlarından uzaklaşın.
Bu 6,5'tan aşağı olduğunu düşünüyorum.
Yok efendim, bu çok yüksek. Çok yüksek bu. Başkanım, bu çok yüksek.
Çok yüksek.
Çok yüksek bu.
Öyle mi?
Çok yüksek, çok.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde çok şiddetli bir deprem daha meydana geldi. Şu anda İskenderun'un yüksek bir kesiminden İskenderun'u genel görebiliyoruz. Çok şiddetliydi. En az 6 tahminim.